Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle e, dostluk maçı serimizin ikinci bölümündeyiz. Bu sefer Galatasaraylıyım, dediğim gibi Galatasaray'da Benfica'nın maçını yapıyoruz. Yapıyorum. Oh yeah. Arkadaşlar bu video on dakika yine büyük ihtimalle. Ee, çünkü dostluk maçı serilerimiz zaten büyük ihtimal on dakika oluyor çoğu. Çok güzel bir atmosfer var. Daha otuz beş saniye olmuş. Ve daha üçüncü dakika. Wesley Sneijder. Podolski kaptı topu. Podolski ne yaptın? Oo! Oo yani. Şikeci hakem şikeci. Bayağı bir şikeci. Bayağı bir şikeci. Çok fazla şikeci. Bayağı bir şikeci. Çok fazla şikeci. La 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 la. Cim bom bom. La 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 la. Cim bom bom. O bir iki üç. Cim bom bom. La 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 la. Sneijder içeri ortası. Burak ve top ağlarda gol. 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 Burak, Burak atıyor. Galatasaray bir sıfır öne geçti. Gol. Arkadaşlar e, bu arada hemen sonrasında çekiyorum. İlk maçın hemen sonrasında çekiyorum. İlk bölümün bunu. Ama yüklemem ayrı olabilir. Onu da diyeyim buradan. Diyeyim buradan, diyeyim buradan. Geçen videoda şey diyeyim buradan dedim. Kötü yorumlar yapmayın. Arkadaşlar bunu yapmak için yani ne kadar uğraştığımı bilemezsiniz. Ah be Podolski, ah! O gol olsa var ya, üf! Neyse. Useko var ya. Sefahil badı bu soşe. Sneijder al topu. Wesley Sneijder. Sneijder, Sneijder. Ne yaptın Sneijder? Sneijder. Abi ya, abi, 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 abi. Sabri topu kaptı. Harika pas. Ancak Burak ne yaptın? Burak topu kazandı. Gerçek hakkıyla kazanmadı ama olsun. Yasin gidiyor. Yasin geçti. İçeri çevirdi. Selçuk top az farkla dışarı gidiyor. Selçuk İnan.
Burak, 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 Burak güzel pas. Schneider, Schneider, Schneider. Burak koşuyor. Arkadaşlar bugün konumuz yok. Geçen hafta da yok. Bugün burnum kanadı. Hiç acımadı. Zaten acımazdı. Şecu. Ay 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 ay. Arkadaşlar bu arada e, ortaokul talebesi sayılırım. Çok da büyük değilim. Nasıl bir şut o ya? O nasıl bir şut ya? Nasıl bir şut? Çok inandı. Abi çok güzel şut. Vallahi da billahi da çok güzel ya. Bravo. Bir de biraz burnum tıkalı arkadaşlar, onu da söyleyeyim. <coughs> Ayrıca yine sesim de kısık. <coughs> Selçuk topu aldı. Schneider. Podolski, Schneider. Podolski alamıyor. Gerçi Schneider pas geçmiyor. Bu arada Burak. Ne yaptın ya? Allah Allah. Ay. Burak. Ne yaptın Burak? Danana. Danana. Schneider. Schneider. Burak. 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 Geriye çevirdi. Bilal vuruyor kalecinin üstüne. Arkadaşlar ben Galatasaray'ım şu an. Söylemiş miydim bilmiyorum ama. Burak. Aman abi. Aman.
Ya oha. Yani oha artı oha. Arkadaşlar şu an evdeyim bu arada. Başka birinin evinde değilim. Onu da söyleyeyim. FIFA videoları, Minecraft Pocket Edition, Minecraft, e, Minecraft PlayStation dört Edition videoları sıralayacağım arkadaşlar, ben onları. Bir plana dizeceğim. Sonra büyük ihtimal her gün en az bir, bir buçuk, yani bir video iki video gelir. Yani yüklenmez galiba ama çekeceğim günleri söylüyorum ben size. Bilal, Bilal orada ne yaptın Bilal? Yasin vur ona. Yasin! Kimsin Yasin Lev Yashin? Ay ay. Allah Allah. Muslera tuttu. Ola. Hakan, Hakan. Ay. Hayır adamsın. Orta. Son anda Hakan çıkaramıyor. Hakan topu tutamıyor. Korner. Orta geliyor, kafa. Ve penaltı kararı. Ne yaptın? Kim yaptı o faulü? Bilal ne yaptın? Bilal ne yapıyorsun ya? Diyor. Bir şut çıkardı be. Muslera be. Muslera be. Çıkardım be. Adamım ben. Adamın hasıdır. Adamın hasıdır. Fernando Muslera be. Selçuk. Adamsın Hakan Balta. Hakan Yasin ve Burak'ın önüne doğru. Burak. Burak araya giremedi ya. Hakan. Yasin Öztekin'in önüne doğru. Yasin'in önü bomboş. Yasin. Yasin. Podolski Sneijder. Dışarı attı. Podolski alkışlıyor arkadaşını. Burak. Burak az farklı dışarıda. Burak topu dışarı gönderiyor.
Arkadaşlar videomuzun sonuna yaklaşırken şunu söyleyeyim yani. Yine ne yapacağımı yorum... Ay! Çok pis gol yedik. Çok pis gol yedik. Çok pis gol yedik. Aman abi ne yaptın? Ne yaptın ya? Ne yapıyorsun? Neyse. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Hangi oyunları çekeceğimi, hangi oyunları çekmemi istiyorsanız ve hangi serileri e, çekmemi istiyorsanız e, söyleyin. Ben belki alırım. Büyük, büyük ihtimal alamam da. E, alacağım büyük ihtimalle. Bilmiyorum. Bilmiyorum ki söyleyeceğiniz oyunlara bağlı. Yasin ne yaptın? Gir o girsin ya. Sneijder niye vuramıyorsun? Hayır doksan dakika bir bir bitemez. Zaten arkadaşlar videoyu uzatmayacağım. on dakika olacak bu video. Şey diyor, hayır ikinci golü yiyemem. En fazla bir gol. En fazla bir gol. Oh be. doksan artı üç. Koşun çocuklar. Koşun. Semih pas. Ya ne yaptınız? Arkadaşlar neyse uzatmalara gitmeyeceğiz. Video uzuyor sonra. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olun, yorum yapın, like atın, paylaşın. Hadi bye bye. Ay bitiremedim.